Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Şok Market'ten elli dokuz doksana aldığım saç sakal tıraş makinesinin incelemesini yapacağım. Ürün tam bir fiyat performans ürününe benziyor. Tabi bunu test ettikten sonra daha iyi göreceğiz. Testimizi başarıyla geçerse kesinlikle size tavsiye edebileceğim bir ürün olacaktır. Buyurun isterseniz hep birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Şok Market'ten aldığım Silver Crest tıraş makinesi. Marketin önünden geçerken şöyle bir bakmak istedim. Acaba tıraş makinesi var mı diye bununla karşılaştım. Fiyatı elli dokuz doksan. Merak ettim. elli dokuz doksan liralık tıraş makinesi acaba iş görür mü? Şöyle bir içindeki malzemeleri de çıkarttık. Öncelikle ben hemen şöyle bir garanti belgesini incelemek istiyorum. Firma adresini yazmışlar. Hizmet yerini yazmışlar. Gördüğünüz gibi iki yıl garantisi var. yirmi iş gününde de teslimatı var. İçinden şöyle üç milim, altı milim, dokuz milim, on iki milimlikte taraklarını koymuşlar. Yağı, fırçası ve bir tane de saçı taramak için içine tarak koymuşlar. Gayet güzel. Bir de makinemize bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi makinemizin markasını, modelini yazmışlar. Şöyle meyilli koruma başlığını çıkaralım. Şu şekilde gördüğünüz gibi yarım ayarlı elli dokuz doksana yani altmış liralık makinemiz. Şu şekilde bir, iki, iki tane tık yapmışlar buna. Şu bölgeyi biraz sert yapmışlar ama yine de olsun. Şöyle bir ittirdik. Sıfırına bakıyorum. Sıfır bölümü çok çok iyi gözükmüyor. Ama e, yine de açıp ayarlanabiliyor mu acaba? Tabii ona da bir bakmak lazım. Şöyle gördüğünüz gibi yıldız vidaları var. E, açıp şu dişi belki bir tık geriye çekilebilir. Onu da tabii bu üründe ben test edeceğim. Test etmeden önce de e, gerekirse bir açıp e, biraz daha diş bölümünü sıfırlamaya çalışırım. Eğer öyle bir ihtimali varsa da güzel. En azından marketten aldığımız altmış liralık makine. Bununla da tıraş edebiliyorsanız zaten gayet güzel. Şöyle bir kablo uzunluğuna bakmak istiyorum. Yani ortalama bir buçuk metreye yakın herhalde bir kablosu var. Bir de şöyle bir çalıştıralım bakalım. Herhangi bir yerinde Bir ışık bir şey görmedim. Makine çok hafif bu arada. Tıraş ederken çok rahat tıraş edebilirsiniz. Bakalım ses tonu nasılmış. Oo, bayağı sessiz beklediğimden. Makine gayet sessiz ama biraz güçsüz çalışıyor gibi geldi bana. Bunu test ederken bakalım göreceğiz. Ne kadar kesimi iyi. Keserken de zorlanmıyorsa sanki böyle bir iş görecekmiş gibi duruyor. Şöyle bir de tarağını takalım. Tarağı da gayet oturdu. Gayet de sağlam takılıyor. Şöyle bir de ben şuradan bir numara üç milimini çıkardım. Vallahi arkadaşlar makine fenaya benzemiyor. altmış liralık makineden sanki iyi bir performans alacağız gibi. Yani ele çok öyle aşırı bir titreşim de vermiyor. Gayet de güzel. Ben bir de dediğim gibi bunu test etmeden önce şu bıçak bölümünü biraz sıfırlamak istiyorum. Eğer onu da sıfırlayabiliyorsak gayet güzel gözüküyor. İş göreceğe benziyor. Bakalım. Ben bir de buna hazır denemişken şöyle Wahl'in taraklarını bir denemek istiyorum. Acaba oluyor mu diye. Oldu. Bu makine bir de güzel kesiyorsa altmış liraya bulunmaz Hint kumaşı gibi bir şey olacak. Şu taraklar bile, Wahl'in tarakları bile, yani buraya on iki milime kadar kendi tarağını koymuşlar ama bunu yirmi beş milime kadar internetten tarak alıp gayet yirmi beş milime kadar da tarak ayarlayabilirsiniz. Bir de bunu kesimde görelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atarsanız sevinirim.